Vicdanlar sızlamayacak mı? Samsun'un Çarşamba ilçesi Eğercili mahallesinde ovanın göbeğine yapılıyor diye karşı çıkılan biyokütle enerji santralinin kapısına mühür vurulmasının gündeme gelmesi tıpkı Tekkeköy'de 2001 yılında kurulan ve Altınoğlu Fuel Oil ile çalışacağı için tepki gösterilen mobil santraldeki sürece o kadar benziyor ki anlatamam. Firmaya alım garantisi verildiyse tazminat da ödenir ve buna hiç şaşırmam. Hatırlanacağı gibi mobil santrallerin yapımına DSP, MHP, ANAP koalisyon hükümeti döneminde karar verilmişti. Halkın büyük tepkisi vardı. Hatta AK Parti milletvekilleri Tekkeköy'de düzenlenen mitinge santrale karşı çıkmıştı. Bu sırada Samsun Barosu o dönemde işin peşini bırakmamış, ilk davayı 11 Mart 2002 yılında açmıştı. Samsun İdare Mahkemesi yetkili olmadığını belirterek dosyayı Ankara 10. İdare Mahkemesi'ne gönderdi. Mahkeme santralin çalışmasını 2003 yılında durdurdu. 2007'de Çevre ve Orman Bakanlığı yönetmelikte değişiklik yaparak faaliyete izin verdi. Samsun Barosu yine aynı mahkemeye başvurdu. Dava 2008 yılında sonuçlandı ve iki santralin de faaliyeti son buldu. Bu kez bakanlık itiraz edince söz konusu mahkeme yürütmeyi durdurma kararına kaldırdı ve aynı yıl santraller yeniden açıldı. Dedik ya Samsun Barosu işin peşini bırakmadı diye. Süreç devam ederken baro bu kez Samsun İdare Mahkemesi'ne iş yeri ruhsatının iptali için açtığı davayı kazandı ve Büyükşehir Belediyesi iki santrali mühürlemek zorunda kaldı. Bu süreçte dönemin AK Parti Samsun Milletvekili Cemal Yılmaz Demir de mobil santraller için TMM Araştırma Komisyonu kurulmasına öncülük etmişti. O sırada öğrenildi ki Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu ÇED raporu bulunmadığı için durdurulan iki santrale 140 milyon dolar ödendiğini ortaya çıkardı. Bu devlet eliyle zenginleştirme değil de neydi? Hiç çalışmadan alım garantisi verildiği için ödenen o para bu milletin cebinden çıkmıştı. Biyokütle enerji santralinin de faaliyeti durdurulursa alım garantisi nedeniyle böyle bir tazminat mutlaka gündeme gelecektir. Yatırımcının kaybından çok kazancı olacak. Yazık günah değil mi bu milletin parasına? Şimdi soralım, itirazlara rağmen santralin yapımı için kolaylık sağlayanların bu ödenen paralar karşısında vicdanı hiç sızlamayacak mı?